Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyerek açacağım fincanı, bakalım ne var ne yok falınızda. Sizi neler bekliyor? İnşallah güzel şeyler çıksın diyerek başlayalım. Bakalım, birbirine paralel ilerleyecek yollarınız var. Evet, yani bir şey çözülünce ya da bir şey hızlanınca diğeri de çözülecek ya da hızlanacak. Yani iki tane yol var. Biri sanki diğerine bağlı olarak hareket ediyor. Görünmeyen bir şekilde bağlı. Yani aslında doğrudan bir bağı yok. Ama bir şey yolunda gidince zaten hep öyle olur ya, üst üste gelir aksilikler de güzellikler de. Biraz öyle bir durum gibi galiba. Birisiyle kavuşmanız var. Karşı cinsten birisiyle kucaklaşıyorsunuz. Ee, ancak böyle bir şey var. Bir üzüntü, sanki böyle ikinizi de üzen bir olay yaşanmış bir durum var da sanki böyle bir teselli gibi sarılmışsınız. Yani e, tamam kavuşma ama böyle hani özlem de var ama böyle bir vesileyle bir araya gelmek sanki iki taraf da istemezmiş gibi. E, hani kötü bir olay vesilesiyle böyle bir araya gelip birbirine destek olmak, teselli etmek için sarılır gibi çıkmışsınız. Ama yine de bu kavuşma size iyi gelecek. Bu sarılma yine de size iyi gelecek. Evet, e, şurada bir e, akrep var. E, görüyor musunuz? Şöyle e, ve şurada bir şey yakalamış gibi, yani kıskacın ucunda böyle, yani daha doğrusu kıskacı açık ve belli bir hedefe e, yönelmiş gibi görünüyor. Kuyruğu da e, uzun. Yani burada bu akrep böyle size zarar verecek zehirli bir şey falan değil. Tam tersine sizin yakalama gücünüz, hani e, nasıl anlatayım? Yani akrebi kendiniz gibi düşünün burada. Kendi eliniz gibi düşünün. Bir hedefe yönelmiş e, ve bunu yakalama konusunda e, önemli bir güce sahip, stratejik bir güce sahip. Hani büyüklük değil, fiziksel güç değil ama zeka, e, ama işte donanım diyelim. Bu tip bir beceriyle hedefinizi elde edebileceğinize dair. Yani burada bu akrep aslında sizin e, gücünüz, sizin aracınız, e, size çalışan bir asker gibi. E, öyle bakarsanız e, hedefe yakın da burada yani. E, hedefi etkisiz hale getirip kavrama, onu istediği şekilde yönlendirme. Böyle bir e, durum var yani. Hedefinizi kendinize uygun hale getireceksiniz. Örneğin yani bir iş, e, bir belirli bir işse bile hedefiniz, siz o işin gereğini yerine getirmek değil, o işe uymak değil, işi kendinize uyduracaksınız. Öyle bakabilirsiniz yani. Akrebin onu etkisiz hale getirmesine. Evet, beş vakte kadar bir dönüşüm yaşanacak. Bu çok istediğiniz ya da istediğiniz demeyeyim de hani evet istediğiniz bir şeydir ama şu anda çok istediğiniz bir şey değil. Hazırlıksız yakalanabileceğiniz, e, hani şimdi olmasaydı yani bir anda böyle bu kadar hızlı mı falan diyeceğiniz türden bir dönüşüm, büyük bir dönüşüm.
Bu bir yer değişikliğini gerektirebilir. Bir taşınma gibi bir şey olabilir ya da böyle bir hani ailenizle ilgili bir durum söz konusu olabilir, evle, aileyle. Bir anda böyle hani yerleşik hissettiğiniz yer, ait hissettiğiniz yerle ilgili bir değişim, dönüşüm. O yüzden hani yani ben bunu bekliyordum. Hani olmasına karşı da değilim, yani isterdim olmasını ama şu an hazır değilim gibi karşılayacağınız bir e, değişim. O yüzden sizin için biraz zorlayıcı olacak yani beklediğinizden hızlı gerçekleştiği için. Kıyıya vuran bir balık var ya, şöyle bir şey olacak. Sizin daha önce e, böyle uğraştığınız, uğrunda çaba sarf ettiğiniz, hani elde etmek için peşinde koştuğunuz bir şey fakat yakalayamadığınız bir balık şimdi kıyıya vuruyor. Yani e, şimdi kendi size gelecek. İstese de istemese de gelecek. Hani başka bir şansı yok yani, kucağınıza düşecek. Böyle bakın buna. Bazen olur ya hani bir şeyin peşinde koşarız koşarız, sonra da yani biz istemediğimizde bu sefer o bizi kovalamaya başlar. Bir şey ya da biri neyse yani. Burada böyle mücadele ettiğiniz bir şey var. Yakalamak için uğraşmışsınız, istemişsiniz. Ee, ve bugün de belki ona sahipsiniz ama hiçbir şekilde hani bir tat vermiyor artık. Böyle bir durum yaşanacak yani. Bir kıyıya vuran balığınız var. Daha önce uğrunda koştuğunuz bir balık bu. Büyük de bir balık. Ama sizin hiç e, hoşunuza gitmiyor. Yani size göre bir e, şeyi, cazibesi, bir albenisi artık kalmamış gibi görünüyor. Geçmişle ilgili bir konu tekrar gündeminize gelecek sizin. Yani dönüp dönüp arkanıza sanki böyle hani e, arkanızda böyle bir pelerin, bir eteğin kuyruğu böyle bir şey varmış da yerlere sürünen. Hani onu kontrol ediyormuş gibi yürüyeceksiniz bir süre. Böyle hep arkanıza baka baka, arkanızı kontrol ede ede. Biraz böyle yakın geçmişle ilgili bir şeyleri sürekli kontrol ede ede gitmeniz gerekecek yani. Böyle bir belirli bir konuyla ilgili gibi görünüyor bu. Çünkü hani orayı kontrol ede ede ancak yürüyebiliyorsunuz. Yani gerçekten böyle eteğinizin ucu gibi yani o. Orayı bir kontrol etmezseniz hani bir yerlere takılıp düşme, böyle bir hata yapma, böyle bir pozisyon olabilir. O yüzden herhalde işle ilgili bir şey yani böyle sürekli e, belirli bir projeyle ilgili olabilir. Hani sürekli kontrol ede ede, sağlama yapa yapa, sürekli hesabı gözden geçire geçire bu şekilde ilerlemeniz gereken bir süreç olacak yani. O yüzden geçmişi kontrol ederek gideceksiniz.
Evet, uzaktan gelecek bir haberiniz var. Ee, bayağı bir mesafeden geliyor. Fiziksel olarak bayağı bir uzaktan geliyor yani epey yol kat etmiş. Ee, eğer fiziksel bir uzaklık söz konusu değilse e, bayağı bir durumdan geçerek, hani o yol kat etme fiziksel bir şey değilse, hani nereden nereye geldi deriz ya, bir şey böyle çok emekle, çok yol kat ederek e, bugünlere gelmiştir. Böyle bir haberiniz var yani uzaktan gelen ve çok olumlu, çok güzel, pozitif bir haber. Hani artık böyle bir rahat oh çekeceğiniz, nihayet diyeceğiniz türden sizi rahatlatacak bir haber. Bu arada bir hedefiniz var ama bu hedefe, yani şu an ilerlediğiniz, hani böyle bir amaçladığınız bir şey var. Oraya doğru yürüyorsunuz ama yolunuzun üstünde böyle karanlık dehliz gibi bir yerden geçmeniz gerekiyor. Yani aslında çok da aydınlık değil o gitmeyi planladığınız yerin yolu. Hani yani insan bir arkadaşına gitmek ister örneğin, bir arkadaşının evine ziyarete gitmek ister ama o arkadaşınız böyle tuhaf, tekinsiz bir mahallede oturuyorsa e, gidemezsiniz değil mi? Tedirgin olursunuz. Yani biraz böyle hani böyle bir şeye benziyor bu. E, şimdi sizin böyle bir amacınız var ama bu amaca ulaşırken, bu hedefe ilerlerken böyle tekinsiz bir yerlerden geçmeniz gerekiyor. Yani e, ve karanlık diyelim yani. E, kaybolma ihtimaliniz var. E, gideceğiniz yeri hiç bulamayabilirsiniz. Böyle bir şeyleri göze almanız gerekiyor. Dolayısıyla yani burada baştan iyi karar vermeniz gerekiyor. Bu bazılarınız için mesela branş seçimi falan olabilir. Aranızda hani bu tarz böyle bir mesleki karar vermesi gerekenler varsa bir branş seçimi olabilir. Yani ben burada hani bu işi niye yapmak istiyordum? En başında beni buraya getiren neydi? Onu bile unutacak kadar kaybolup kendinizden uzaklaşabilirsiniz. Hiç size göre olmayan bir yerlere düşebilirsiniz. Yani e, açıkçası hedeflediğiniz yolun gereklerini yerine getirebilecek misiniz? Bunu bir düşünün yani. E, hedeflediğiniz herhangi bir şeyle ilgili olabilir yani ama e, oraya varmak için, o ulaşmak istediğiniz konuma ulaşmak için e, epey karanlıklardan geçmeniz gerekiyor. Yani oraya ulaşan insanlar öyle yerlerden geçmiş, öyle düşünün bunu. E, o yüzden bir kez daha belki gözden geçirip öyle karar verirsiniz. Size göre olmayan bir seçim yapmak üzere olabilirsiniz çünkü. En azından bir kısmınız yani tekrar düşündüğünde vazgeçebilir, böyle bir hedefiniz olabilir.
Kapınıza böyle yürüyerek gelen bir kuş var. Yani yerde, bir kuş yerde duruyor. Kanatları kapalı. Kapınıza gelmiş. Büyük de bir kuş. Büyük bir haber. Önemli bir haber. Ancak uçarak gelmiyor, yani yürüyerek geliyor. Demek ki bir hani uçuş mesafesi yok arada. O kadar yakın ki. Kapı komşunuz gibi düşünün o kuşu. Ne demek bu? Şimdi bu gelen haber sizin, şöyle anlatayım. Çok yakın olduğunuz bir insanın mesela başına bir şey gelir, hissedersiniz ya, hani size haber gelmeden daha hissedersiniz. Niye? İçeriden, çünkü o insanla bağınız gönüldendir. Hani rüyanızda görürsünüz. Bazen rüyanızda bile görmezsiniz. Aklınıza düşer o kişi. Yani hissedersiniz böyle bir şey oldu o insana. Hani iyi veya kötü neyse yani. Ee, o aralar mesela işte ya üç gündür çok aklıma düşüyor dersiniz. Onun hayatında önemli bir şeyler oluyordur o ara. Güzel bir şeyler oluyordur. Siz çünkü kendinizden bildiğiniz için o insanı hissedersiniz. İçeriden alırsınız haberini. Hiç kanat açmaya, o kuşun kapınıza gelmesine, yani uçup gelmesine gerek yoktur. O sizin zaten e, kapı komşunuz gibidir. Yürüyerek gelmiştir size yani içeriden. Bu tarz bir haber var. Şimdi önemli büyük bir haber. Dolayısıyla yani bugünlerde böyle aklınıza biri düşüyordur. Bir şey hissediyorsunuzdur. Bir insana yani sanki çıkıp gelip şöyle diyecek falan bazen hissederiz ya. Ya sanki beni arayacak bu ara, benden böyle bir şey isteyecek falan gibi hissediyorum deriz. Böyle bir haber var. Siz bunu içeriden alacaksınız. Sonradan size haberi gelecek ya da belki gelmesine bile gerek kalmayacak. Siz zaten hissettiğiniz şeyin doğruluğuna göre hareket edeceksiniz. Yani karşınızdaki belki size bir şeyi açıkça söylemeyecek ama e, onun hal tavırlarından bir şekilde e, düşüncesini anlayacaksınız, hissedeceksiniz. İşte bu şekilde yürüyerek gelen bir haber var ama güzel bir haber. Yani bu şey değil, hani böyle e, şimdi bazılarınız öyle algılayabilir, hani birinin başına kötü bir şey gelecek de hissedeceğim. Hayır, kötü bir şey de hissederiz ama bu güzel bir haber yani aydınlık çıkmış çünkü kuşunuz. Sadece dediğim gibi içeriden anlayacaksınız. Ee, güzel bir şey de söyleyebilir bir insan. Yani gelir ben aşık oldum der. Dersiniz ki ya ben zaten anladım senin tipinden anladım dersiniz yani. E, farkındayım hani ben de renk vermiyorum dersiniz. Bunun gibi.
T, A ve R harfleri, T, A ve R harfleri bir insanın isminde var. Tarkan falan gibi, böyle Tarık gibi. Peş peşe çıkmış T, A, R, gerisi çıkmamış. T, A, R harfleri olan kişiyle bir görüşmeniz olacak. Ama bu o kadar güzel bir görüşme, o kadar aydınlık bir görüşme ki sizi açınızdan böyle yani hiç ummadık sürprizleri olacak size bu görüşmenin. Çok mutlu olacaksınız yani. Çok böyle e, ayaklarınız yerden kesilmiş gibi mutlu çıkacaksınız bu görüşmeden. Evet, yürü, yürüdüm bitti dediğiniz bir yolun ucuna birazcık daha eklenecek. Yani e, şey gibi mesela on kilo un elediniz diyelim. Yani on kilo un elemenizi istedim ben sizden, elediniz, bitti. E, tam o arada işi teslim ederken bana ben diyeceğim ki size iki kilo daha ele. Hani orantı olarak böyle düşünün yani. Yürüdüğünüz yolun e, o kadarlık bir kısmı daha eklenecek ucuna. Bu bir ekstra. Bu sonradan çıkan bir şey. Baştan belli olmayan bir şey. Burada yürümeme hakkınız var. Yani yok hani buraya kadar da anlaşmamız deyip e, dönme hakkınız var ama devam etmeyi de tercih edebilirsiniz. E, bu yap, yaptığınız bir işle ilgili dediğim gibi ama bir etik söz konusu olacak burada. Yani e, bırakabilirsiniz, devam etmeyebilirsiniz ama devam etmek de etik açıdan daha doğru görünecek. O yüzden bitti zannettiğiniz bir iş bitmeyip bir süre daha devam edecek yani ve siz bunu e, hani ancak yaparsam, devam edersem içim rahat edecek şeklinde e, yaklaşacağınız için devam edeceksiniz. Böyle görünüyor aslında e, bitirmek istediğiniz halde. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.